İşitme Engelliler Özel Bülteni ile devam ediyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 95. yılı büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Bu çerçevede ilk tören Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerçekleşti. Ardından da devlet erkanı Anıtkabir'i ziyaret etti.
Geriye dön! Çelenk al!
Kutlamalar için ilk tören Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapıldı. Meclis Başkanı Cemil Çiçek Atatürk anıtına kırmızı ve beyaz karanfillerden oluşan çelenk bıraktı.
Selam, dur!
Törende saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Törene Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, Adalet Bakanı Kenan İpek, partilerin grup başkan vekilleriyle milletvekilleri katıldı. Resmi törenler kapsamında Anıtkabir'in ilk konukları ise Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı ve çocukları oldu. Avcı heyetteki Türk bayrağı taşıyan öğrencilerin ellerinden tutarak Aslanlı yoldan geçti. Atatürk'ün mozolesine çelenk konulmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Buradan Misak-ı Milli Kulesi'ne geçen Avcı Anıtkabir özel defterini imzaladı. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızla birlikte Başöğretmen Atatürk'ün huzurundayız. Her alanda olduğu gibi eğitim alanında da muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkmak için açtığı yolda var gücümüzle ilerliyor ve başöğretmenimizi sevgiyle anıyoruz diye yazdı. Bakan Avcı Anıtkabir özel defterine yazdıklarını yanındaki öğrenciye okuttu.
Ulusal egemenliğin kayıtsız şartsız millete verilişinin 95. yıl dönümünü kutlamak, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın coşku ve heyecanını paylaşmak için geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızla birlikte Anıtkabir'de Baş Öğretmen Atatürk'ün huzurundayız.
Devlet erkanının Anıtkabir'i ziyaretiyle de resmi törenler başladı. Meclis Başkanı Cemil Çiçek, Başbakan Ahmet Davutoğlu, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin yanı sıra milletvekillerinin de olduğu devlet erkanı Aslanlı yoldan geçerek Atatürk'ün huzuruna çıktı. Saygı duruşunun ardından İstiklal Marşı okundu. Misak-ı Milli Kulesi'ne geçilmesinin ardından Meclis Başkanı Cemil Çiçek Anıtkabir özel defterini imzaladı.
Liderliğinizle devletimiz bağımsızlığına, milletimiz hürriyetine kavuşmuştur. Bugün huzur ve güven içinde yaşadığımız bir ülkemiz varsa bunu size ve milli mücadelemizin aziz kahramanlarına borçluyuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak yegane hedefimiz sizin açılışını yaptığınız çatı altında devletimizi ve milletimizi muasır medeniyetler seviyesine eriştirmektir.
Ankara'daki ikinci tören ise 1. Meclis'te düzenlendi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışıyla al bayrağımızı göklerden indirmek isteyenler büyük bir hayal kırıklığına uğramışlardır. Bu nedenle bugün bizlerin coşku günüdür, bayram günüdür. Hepimize bir kez daha kutlu olsun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek 23 Nisan coşkusu sürerken birlik ve beraberlik vurgusu yaptı. Çiçek'in gündeminde 1915 olaylarına ilişkin iddialar da vardı. Çiçek, şimdi soykırım yalanıyla yeni bir saldırı başlattılar. Bunu iyi anlamamız lazım diye konuştu.
Son günlerde bazı şahısların ve bazı parlamentoların Ermeni diasporasının ve arkasındaki güçlerin yürüttükleri bir iftira ve karalama kampanyasına şahit oluyoruz. Tek yanlı, ön yargılı, tarihi gerçeklikten ve objektiflikten uzak, yok hükmünde olan bu söylem ve kararlarla bir tezgah kurulmaktadır. Bu yüce çatı altında Milletin Meclisi'nin başkanı olarak belirtmek isterim ki 1915'te Ermeni çetecilerinin eline silahı tutuşturanlar, binlerce, on binlerce vatan evladının masum kanını akıtılmasını teşvik edenler, tahrik edenler, her türlü desteği sağlayanlarla günümüzde ülkemizi kana bulayan, binlerce vatandaşımızın kanını akıtıp yüreğimizi dağlayan teröristlere silah veren, eğiten, teşvik eden, her türlü desteği veren aynı adreslerdir, aynı çevrelerdir. 40 yıldır kanlı terör eylemleriyle maddi manevi bize çok şey kaybettirdiler. Şimdi de sözde soykırım yalanlarıyla yeni bir saldırı başlattılar. Bunu iyi anlamamız lazım. Bir şey daha bilmemiz gerekir ki bu söylemleri ve kararları alanların bazılarının elleri kirlidir ve kanlıdır. Bunu bizim üzerimizde temizlemeye çalışıyorlar. Anadolu'yu kendine yurt edinen milletlerin her zaman uyanık durması gerekir.
23 Nisan kutlamalarının sonraki adresi Türkiye Büyük Millet Meclisi oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek mecliste kutlamaları kabul etti. Ayrıntıları TRT Haber muhabiri Belgin Aydın aktaracak.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda bir başka kutlama adresi ise Türkiye Büyük Millet Meclisi oldu. Meclis Başkanı Cemil Çiçek son olarak Meclis Başkanı sıfatıyla kutlamaları, tebrikleri kabul etti. Bu kapsamda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Şeref Salonu'nda kabul gerçekleştirildi.
Kabule Başbakan Ahmet Davutoğlu, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, bakanlar, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ve eski meclis başkanları katıldı. Öte yandan kuvvet komutanları ve YÖK temsilcileri de yine burada hazır bulundular. Meclis Başkanı Cemil Çiçek daha sonrasında son dönemi olması nedeniyle basın mensuplarıyla bir veda fotoğrafı çektirdi. Şimdi gözler saat 14'e çevrildi. Saat 14'te genel kurul çalışmalarına başlayacak ve genel başkanlar, siyasi partilerin liderleri de 23 Nisan'a ilişkin mesajları meclis kürsüsünden bir kez de saat 14'te Meclis Genel Kurulu'ndan verecekler.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda çocuklarla bir araya gelecek olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı gün içinde yoğun bir program bekliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk olarak Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı ve beraberindeki 23 Nisan çocuklarını kabul edecek. Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu özel gündemli toplantısına da katılacak. Cumhurbaşkanı programına İstanbul'da devam edecek. Nijer Cumhurbaşkanı Mamadou Issoufou ile görüşecek olan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Çanakkale 100. Yıl Barış Zirvesi'nde katılımcılara hitap edecek. Cumhurbaşkanı akşam saatlerinde ise Barış Zirvesi katılımcıları onuruna verilecek olan akşam yemeğine katılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Katar Emiri Şeyh Tamim bin Hamad bin Halife Es-Sani ile de bir görüşme gerçekleştirecek. Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun da yoğun bir programı var. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı törenlerinin ardından Başbakan Ahmet Davutoğlu İstanbul'da Çanakkale 100. Yıl Barış Zirvesi'nin yüksek düzeyli oturumuna katılacak. Başbakan Davutoğlu güne Anıtkabir'deki törenlerle başladı. Törenin ardından Çankaya Köşkü'ndeki makamına geçen Başbakan burada 23 Nisan çocuklarını kabul etti. Makam koltuğuna çocuklardan birini oturttu. Başbakan Davutoğlu'nun bir sonraki adresi ise Türkiye Büyük Millet Meclisi. Meclis Başkanı Cemil Çiçek'le bir araya gelecek olan Başbakan 23 Nisan özel oturumuna katılacak. Başbakan Davutoğlu programına İstanbul'da devam edecek. Başbakan Çanakkale 100. Yıl Barış Zirvesi yüksek düzeyli oturumuna katılacak. Zirvede 21 ülkeden devlet ve hükümet başkanlarının yanı sıra çok sayıda davetli de yer alacak. Yeni Zelanda Başbakanı John Key de özel bir görüşme yapacak Başbakan Davutoğlu'yla. Başbakan Davutoğlu bu programın ardından Ankara'ya dönecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 23 Nisan resepsiyonuna katılacak. 1915 nice küçük bedenlerin bir hilal uğruna toprağa düştüğü yıl olarak kayıtlara geçti. Çanakkale Zaferi'nin 100. yılı kapsamında Zonguldak'tan yola çıkan izci öğrenciler kınalar yakılarak Çanakkale'ye gönderildi.
Hey 15'li 15'li diyerek başlayan türküler boşuna yakılmadı. Kimisi öğrenimini yarıda bırakarak koştu cepheye, kimisi de yavuklusunu bıraktı geriye. Kınalar yakıldı, şehadet şerbeti içilsin diye. Zonguldak'tan Çanakkale'ye doğru yola çıkan izci lise öğrencileri adeta o günleri tekrar yaşadı.
Bizimki klasik bir Çanakkale gezisi, günübirlik bir turistik geziden ziyade dedelerimizin yattığı yerde yatmak, onlarla beraber yaşamak, onların soluklarını hissetmek için gidiyoruz. Çocuklarımızda çok güzel geri dönüşümler oluyor.
Otobüslere bindirilen izci öğrencilerin aileleri duygulu anlar yaşadı.
Herkes çoluk çocuğuna, herkese nasip etsin. Duygulandım, çok duygulandım. Çok sevindim.
Bir hafta boyunca sürecek kampta izci öğrenciler çadırlarda kalacak, dedelerinin yattığı yerlerde yatıp onların nefesini hissetmeye çalışacaklar.
Allah güle güle gidip gelmeyi nasip etsin çocuklarımızın hepsini. Gururluyuz.
Kamu personeli seçme sınavında usulsüzlük iddialarına ilişkin ikinci dalga operasyonunda gözaltına alınan şüphelilerin emniyetteki işlemleri tamamlandı. 43 zanlı adliyeye sevk edildi. 43 şüpheli sabah saatlerinde Gazi Mustafa Kemal Devlet Hastanesi'ndeki sağlık kontrollerinin ardından Ankara Adliyesi'ne götürüldü. Şüphelilerin ifadesini soruşturmanın savcısı Yücel Erkman alacak. 2010 yılındaki kamu personeli seçme sınavında usulsüzlük iddialarına ilişkin soruşturmanın ikinci etabında 78 kişi hakkında gözaltı kararı çıkarılmıştı. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker, çiftçilere sağlanan desteğin son 13 yılda 10 milyar lirayı aştığını belirtti. Kütahya'da 7.si düzenlenen Tarım, Hayvancılık, Seracılık ve Süt Endüstrisi Fuarı'nın açılışını gerçekleştiren Bakan Eker, başkaları gibi hayal vaat etmiyoruz, hayal satmıyoruz dedi.
Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehmet Mehdi Eker, Tarım, Hayvancılık, Seracılık ve Süt Endüstrisi Fuarı'nın açılışına katılmak üzere Kütahya'daydı. Eker, 2002 yılından itibaren bakanlığının verdiği hizmetlere dikkat çekti.
Biz geldiğimizde Türkiye'nin bütün çiftçilerinin devletten aldığı destek 2 milyarın bile altındaydı. 1 milyar 800 milyon liraydı. Biz bunu yaklaşık 5,5 kat artışla 2010 yılında 10 milyar Türk lirasına çıkardık.
Eker, tarımla uğraşanlara verilen sözlerin yerine getirildiğini belirtti.
Üreticimize ne söz verdiysek Allah'ın izniyle sözlerimizi bugüne kadar hep yerine getirenlerden olduk. Bu şekilde de Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Başkaları gibi hayal vaat etmiyoruz, hayal satmıyoruz, hayal tacirliği yapmadık, yapmıyoruz.
Açılışın ardından Mehdi Eker, fuar alanını ziyaret ederek firmaların sergilediği ürünler hakkında bilgi aldı.
Bereketli olsun. İnşallah çiftçiler.
Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz, yurt dışından gelenlere sağlık hizmeti sunma ve bundan para kazanma sürecine girdiğini söyledi.
GAP Bölge Kalkınma İdaresi ve Türk Kalp Vakfı'nın desteğiyle hayata geçirilen Küçük Kalpler Projesi için Gaziantep'teki Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde imza töreni düzenlendi.
Türkiye sağlıkta artık öyle bir aşamaya geldi ki sağlıktan artık para kazanacağız inşallah. Dış dünyadan daha fazla hasta Türkiye'ye gelecek ve Türkiye'den sağlık hizmeti alacak. Bu süreç başlamış durumda. Türkiye çok daha fazla döviz kazanacak. Cari açığımızı sadece sanayi malları ihraç ederek değil, hizmet ihracatı yoluyla da kapatmış olacağız inşallah.
Bakan Yılmaz, Türkiye'de bölgesel değil, topyekün bir kalkınma modeli uygulanacağını söyledi.
Bizim kalkınma anlayışımız belli iller, belli yöreler üzerinden yürüyen bir anlayış değil. Türkiye'nin tüm enerjisini harekete geçirmeyi öngören, kapsayıcı, kucaklayıcı ve topyekün kalkınmayı öngören bir anlayış.
Yılmaz, daha sonra projenin pilot olarak uygulanmaya başladığı Pakize Kemal Öğücü İlköğretim Okulu'na geldi. Öğrencilerin kalp sağlığı taramasını izleyen Yılmaz, onlarla sohbet etti.
Eğitim gerçekten önemli. Hepimize lazım. Hangi yaşta olursak olalım lazım. Evet, tekrar tebrik ediyoruz.
Sayın seyirciler, Regaib Kandili bu gece kutlanacak. Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez, Regaib Gecesi'ni kutlayan bir mesaj yayımladı. Görmez mesajında Regaib Gecesi hesap günü geldiğinde bizden sonraki nesillere yaşanabilir güzel bir dünya bırakmak için muhasebe vaktidir dedi. Günümüz insanı için tüm yapıp etmelerinde ne kadar Allah'ın rızasını aradığını sorgulaması açısından büyük bir fırsattır diyen Görmez, her türlü ırkçılığın ve ayrımcılığın önüne geçelim, affedici olalım, affetmeyi öğretelim, tevazu gösterelim, birbirimize sahip çıkalım ve iyiliği yeryüzüne egemen kılalım çağrısında bulundu. 7 Haziran seçimleri için milletvekili kesin aday listeleri yarın resmi gazetede yayımlanacak. Kesin aday listeleri resmi gazetede yayımlanmasıyla birlikte radyo ve televizyonlarda da ilan edilecek. 2015 genel seçimleri için gümrük kapılarında ve yurt dışı temsilciliklerinde oy verme işlemleri 8 Mayıs'ta başlayacak. 54 ülkedeki 112 temsilcilikte sandık kurulacak. Yurt dışında yaşayan 2.848.652 seçmen 31 Mayıs'a kadar oy kullanabilecek.
Milli Savunma Bakanlığı Mayıs 2015 er celbinde silah altına alınacak yükümlülerin celp ve sevk işlemlerine ait tebliğ yerine geçecek bir duyuru yayımladı. Duyuruda Mayıs 2015 er celbinde sevke tabi olan yükümlülerin sevk işlemlerini 17 Nisan 14 Mayıs tarihleri arasında askerlik şubelerinden yaptırabilecekleri belirtiliyor. Yükümlüler E-Devlet üzerinden de 17 Nisan 7 Mayıs tarihleri arasında sevk işlemleri gerçekleştirebilecek. Duyurunun tam metnine www.asal.msb.gov.tr internet adresinden ve TRT'nin Telegün sayfalarından ulaşılabilecek. Bu haberle işitme engelliler özel bültenimizi noktalayacağız. Ondan ötesi devam ediyor.